Günaydın arkadaşlar. 20 Nisan Pazar, Güvercinlik'teyiz. Gece boyu yol geldik. Yorucu bir yolculuk. Bugün ağırlıklı olarak mercan avı yapmayı planlıyoruz. Hakan var yanımda.
Merhabalar.
Bülent.
Günaydın.
Evet, kendi teknemle geldik. Blue Dreams. Yola çıktık. Bize rastgele. Evet, ilk atışları yaptık. Gün doğuyor. Hakan Bey rastgele.
Eyvallah abi, sağ ol.
Bülent'ciğim rastgele.
Rast gelsin abi.
Oltaları indirdik. Bakalım ne çıkacak, nasiplerimizi bekliyoruz. Bize rastgele. Evet, daha atalı 30 saniye oldu. Hakan aldı balığını. Mercan diye tahmin ediyoruz. Kafa vuruşları öyle. Evet, çok güzel bir mercan geldi günün başlangıcı. Hakan Bey'den. Hakan'cığım rastgele. Çok güzel balık.
Eyvallah hepimiz abi.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir mercan geldi. Hakan yine çekiyor. Yine çok güzel balık geliyor Hakan'a. Harika bir balık. Of, mercanın güzelliğine bakın. Bravo birader.
Bu tip A mı oluyor? Tip A mı oluyor bu şimdi bu? Tip A.
Type C.
Nasıl istavrit o ya?
Allah
Aa, evet. Sessizliği bozdu.
Allah. Birader.
Evet Bülent Bey.
Evet Can Bey, açılışı yapın.
Bülent alıyor.
Güzel, çok güzel, çok güzel be.
Oo, harika bir mercan geldi. Nefis. Süper. Evet. Çok güzel balık. Küçük olanı iade ediyoruz denize. Evet.
Ya mercan kafasına vurdu.
Bülent çekiyor.
Çupra gibi vuruyor. Mercan mı?
Harika bir mercan.
Mercan.
Oo, Bülent Bey. Tebrikler.
Eyvallah.
Bülent Baba gene aldı. Bravo kardeşim.
Eyvallah abi. Evet Can Bey.
Evet. Kardeşim.
Hakan sende de mi var?
Yok yok. Yemledim.
İki balık geldi. Birisi istavrit. Evet.
Oo maşallah.
Evet arkadaşlar.
Güzel istavrit.
Devam. Evet, Hakan kardeşim de çekiyor.
İstavrit.
Çok güzel. Çok güzel bir istavrit geldi.
İnşallah.
Kocaman. İstavritler harika.
Harika balık, harika balık.
Of.
Of bu ne
Allah
Balığın
ya?
be.
kralına bakın, balığın kralına.
Çok iyi, çok iyi.
Of of, harika bir kardeşim.
Müthiş.
Eyvallah.
Günün en güzeli bu.
Müthiş.
Maşallah ya.
Evet, Bülent gene alıyor.
Bugün benim günüm galiba.
Bugün Bülent'in günü geldi. Oo, çok güzel. Çok güzel. Ve arkadan Hakan'a da geliyor. Aynı anda Hakan'a da bastı. Hakan'ın kamışın ucunu görüyorsunuz. Çok güzel. Bravo arkadaşlar. Rüzgar esmeye başladı. Çapaya geçtik. Çapamızı açtık. Sabitledik teknemizi.
Evet, Hakan Bey'in balığı da göründü. Çok güzel bir mercan daha geldi. Harika balık. Bravo Hakan Bey.
Güzel güzel.
Evet, parladı. Parladı.
Maşallah maşallah maşallah.
Çok güzel. Evet. Harika bir balık. Çok güzel. Evet, Hakan Bey aldı.
Evet.
Göründü balık, parladı. Evet, çok güzel bir mercan daha geldi. Bravo kardeşim.
Eyvallah abim benim. Güzel güzel.
Hoppa, maşallah. Maşallah. Hadi be. Ağzındaymış şerefsizin.
Evet.
Vurmuyor ya.
Bu da öyle. Oh, oh.
Evet.
Aha gitti balık.
Yapma be. Tamam.
Videoyu kesme Can Bey.
Evet, çekiyorum. Hakan'cığım.
İğneyi mi açtı yoksa?
Bülent'ciğim, kaçırdım büyük balığı.
Evet. Maalesef. Hı, İzmarit geldi Hakan'a.
Sürü zaten yani muhtemelen olabilir. Evet, oo, oraya bak.
Uf uf uf.
Oha. Oraya bak. Hakan aldı.
Nereden geliyor ya?
Ah, aynen öyle. Oo, güzel balık. Hoppa.
Çok güzel bir mercan daha geldi. Bravo.
Duruyor bu Can abi.
Evet, harika bir balık geldi. Süper.
Çok güzel. Çekim yapılır.
Yapıyor musun?
Evet.
Tam da benim kaçırdığım işte o.
Abi büyük bir ihtimal odur.
Kesinlikle.
Dudağına bakacağım yarık var mı diye.
Bak.
Güzel. Güzel.
Evet işte böyle. Arkadaşlar ikisi birden çekiyor. Bülent Bey'in kamışını görüyorsunuz. Hakan Bey'in kamışı da ondan aşağı kalmaz. Harika balıklar geliyor. Bülent'in balığı geldi. Çok güzel bir kırmızı. Hakan'ın kamışına da geliyor balık.
Makineyi nasıl durduruyor ya? Evet, gözlüklü arkadaş.
Evet, balık gözüktü. Çok güzel bir mercan geliyor. Çok iri. Çok güzel. Of. Yaklaşık yarım kiloluk bir balık. Harika. Hakan çok güzel bir kırlangıç aldı. Ama çok küçük. Onu salacağız. Sal biraderim onu.
Ne güzel gıdaklıyor. Hadi bakalım.
Evet, salıyoruz. Gitti.
Jet.
Bülent çok güzel balık aldı. Oo, harika bir mercan geldi. Çok güzel, çok iri bir mercan geldi. Maşallah, maşallah. Maşallah biraderim.
Olsun olsun, daha büyük olsun.
Çupra da olabilir bu. Çok güzel geliyor. Oh, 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 oh. Ah, harika.
Güzel güzel.
Evet, Bülent çok güzel bir balık aldı yine.
İnşallah kaçmaz.
Kaçmaz, kaçmaz.
Kaçmaz kaçmaz.
Büyüklerin hepsini kaçacak ya.
Kaçmaz. Kaçmaz. Çok güzel bir balık geliyor.
Efendim.
Oo.
Efendim.
Balık göründü.
Elektrik mi gitmiş?
Harika bir mercan. Oo, büyüklüğüne bakın balığın. Çok güzel birader.
Çok iyi.
Hoppa. Güzel. Kırmızı bunlar. Çok güzel bunlar. Çupra da olabilir bu. Oh, çok güzel balık geliyor. Kırmızı. Hoppa.
Oo, maşallah.
Ho. Bülent aldı. Balığı kalama alıyor. Haydi Bülent. Bakın.
Makineyi durduruyor.
Kafa vuruşlara bakın. Çok güzel. Çok güzel. Haydi Bülent. Geliyor.
Can abi misineyi sana doğru getireceğim, sen al balığı.
Olur.
Şeyden, misineden.
Balık seriye bağladı. Aynı anda Hakan da aldı.
Can abi gel.
Gel. İki tane var. Gel. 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 Aldım, aldım, aldım. Çok güzel balıklar. Bravo birader.
Birinin ipini almışım da. Senin ipini.
Benim ipi. Yolda aldım. Önemli değil. Hakan ne var?
Evet, mercandı. Çok da iri değil. Oo, şimdi kurtuldu işte.
Evet. Çok güzel bir mercan daha. Oo, harika. Bravo birader.
Eyvallah. Ben bu iğneyi yut.
Kaçtı dersen. Kaçtı.
Harbi mi?
Kaçtı. Arkadaşlar avı bitirdik. Dönüşe geçiyoruz. Av yapmak için geldiğimiz yer burası. Kuyucak mevkii. Güvercinlik'te. Teknemizi yükledik. Yola çıkmaya hazırız. Güzel balıklar yakaladık. Şöyle mercanlar iri. Burada yine mercanlar, iri istavritler, çok büyük istavritler, mırmırımız var. Mercanlar. Burada Hakan Bey'in balıkları. Bakın mercanların büyüklüğünü görüyorsunuz. Çok iri balıklar. Avımız bitti arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Herkese bol nasipli avlar.